Daha ceza sahası içine hemen uzaklaştırmamız gerekiyor artık. Top ağlarımızda. Bir türlü uzaklaştıramadık. Mahmut topu ağlarımıza gönderiyor. yedinci dakika. İki maçtır. İlk golü atan Lugano. Torti. Bir alışıyorlar bizi. Dzeko'nun koşu yoluna. Dzeko girdi ceza sahasına. Dzeko çekti. Dzeko! Üstten dışarıya Edin Dzeko. Kaptan denedi şansını. Çerçeve. Zanotti. Zanotti yerden çevirdi Bottani. Arkaya inanılmaz bir müdahale. İnanılmaz bir müdahale. Livakovic. Krunic. Çok kötü pas Krunic'ten dışarıya. Dzeko'ya offside yok. Dzeko, Dzeko yerden çevirdi. Szymanski haydi. Ferdi! En etkili hatamız, en tehlikeli hatamız. Çerçeveyi bulamadık. Mutlak pozisyon, önemli fırsat. Torti endişe içinde izledi. Tadic, Tadic çekti. Tadic, Tadic, Osayi geldi. Tadic. Dışarıya gidiyor. İkidir etkili geliyoruz. Kalabalık geldiler, dikkat edelim. Bottani, Livakovic. Direkt işaret geldi. Ön direğe doğru. Kafa vuruşu yakın mesafe dışarıya. Djiku. Gole yaklaştık, beraberlik de dışarıya. Papadopoulos sol ayağıyla Livakovic. Şimdi orta ön direğe doğru. Kafa gol! Gol! Kaptan attı! Edin Dzeko! İsviçre'de başladı. Kadıköy'de saymaya devam ediyor. Harika oldu bu gol, harika. Attı Ferdi. Ferdi geçti. Ferdi. Ferdi kaleye baktı. Haydi Ferdi. Tadic geçti. Tadic çekti. İki kişi, üç kişi kapattı Tadic. Şimdi topun dibine girdi. Son anda Papadopoulos. İrfan yaptı ortayı en arkaya, Tadic çevir, gol! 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 Galibiyetle olacak dedik. Galibiyetle oluyor. Szymanski.